Çok kısa bir sohbetle başlıyorum. Sonra hemen yetenekleri görmek istiyoruz.
Evet.
Gerçekten güzel sesler var bugün. Ee, yani Beyaz yıllardır olmadı. Ee, evet, yani zorluyorsun, sonuna getiriyorsun. Ne yap edip başkasına veriyorsun.
Evet.
Ee, yani tabii ki çok değerli bir ses koçum var. Senin saatler harcadığını biliyorum. Ee, özellikle final zamanlarında çok konsantre oluyorsun. Ama ne yapıp edip sonunda da şampiyon olamıyorsun.
Ses koçum önce müziği bana öğretmeye çalışıyor. Daha sonra...
Hayır, çok iyi müzik kulağın olduğundan hiçbirimizin şüphesi yok. Ses koçun çok iyi, onda şüphemiz yok. Gayret mükemmel, onda şüphemiz yok. Şimdi sorum şu, neden olmuyor?
Evet, yerimi yadırgadım. Yani e, <laughs> Beyaz Show'dan bir anca buraya gelince... Önce bir her yere bir uyum sağlamam lazım yani gerçekten de. Tam geçen seneki jüriye uyum sağlamıştım, tam alacaktım.
Ben.
Yani hani Oğuzhan'la kapışırım. Ben onunla kapışırım. Yani onu yiyebileceğimi az çok hani bir yani elimin altında duruyor
Beni kestirdi gözünü abi.
Evet.
ama arkadaş yani getiride getiride Ebru Gündeş mi olur ya? Yani tam şampiyon olacağım sene. Vallahi olacak iş değil.
Yani şimdi rakiplerine baktığım zaman Murat Boz'un iki şampiyonluğu var. Ebru'nun bir şampiyonluğu var.
Benim
Oğuzhan,
O ses çocuklarda var şampiyonluğum benim.
O ses çocuklarda Oğuzhan'ın şampiyonluğu var.
Çocuk mocuk abi, şampiyon oldu çocuk.
Evet, kabul ediyorum.
Şimdi çocuk şampiyon olunca ne, ne di?
Bence daha değerli. Çünkü geleceği, geleceği açısından.
Bence de daha değerli.
acaba diyorum ki beni de O Ses Çocuklardan mı başlatsaydın? Yani hani böyle çok direkt attınız beni bu işin içine. Yani bir anda feleğim şaş.
Hayır. Bak bu sene, bu sene ben sana inanıyorum.
Vallahi kefil oluyor musun?
Bak göreceksin, kayda geçsin. Final günü yayınlayacağım. Ne zaman biliyor musun? Birinci açıklandıktan sonra. Benim bildiğim Beyazıt bu sene şeytanın bacağını kırar. O şampiyonluğu getirir.
Allah Allah.
Evet, sevgili validemize şampiyon oldum anne diye gidip onun ellerinden öper.
Vallahi zaten annem çok istiyor. Ya benden daha çok.
Kendim için istiyorsan.
Ben kendim için istemiyorum. Acun Medya, vallahi kendim için istemiyorum. <laughs> Seyirciyi de alıyor.
Bu arada seyircilerimize şunu söylemem lazım. Bunu gerçek anlamda söylüyorum. Sizin tarafına göre yansıyor bilmiyorum. Ama jürimizin burada gülmesine falan sakın aldanmayın. İş çeyrek final olduğu andan itibaren başka bir boyuta geçiyor.
Yo, kimseyi tanımam.
Bunu açıklamak zorundayım. Bir gün WhatsApp grubumuzda finale birkaç adım kala bütün jürinin birbirine girdiğini bizzat <laughs> okudum. Bak yemin ediyorum. Eğer o yazışmaları bir gün açıklarsam Türkiye karışır. Gerçekten. Şampiyonluk bir yerden sonra o kadar e, bir istek haline dönüşüyor ki e, jürimiz tarafından. Gülmesi çok zevkli o sesin. İlk döneminde özellikle biraz gülüp eğleniyoruz ama e, tahmin ediyorum çeyrek final ve yarı finallerde benim yarışmacım bunu okuyacak, hayır o bunu okuyacak filan şeklinde e, o gerilimleri hatırlıyorum. Murat ne söyleyeceksin?
Şu an jürinin en çok şampiyon olmuş üyesi benim. Buradan yarışmacılarıma mesajım nettir. Beni seçin, şampiyon olun.
Bayağı araya reklam aldı ya. Bu nedir ya?
Ama başvuracak yarışmacılara da seslenmiş oldu. Aslında şu anda toprağa tohum ekti Murat. Şimdi seyredip tanıtımı görüp o sese gelecek yarışmacılara şimdiden mesajı verdi.
Teşekkür ederim. Bence bir adım öndeyim yani.
Yo, bir adım ben, bir adım ben öndeyim.
Yarışmacılara bir mesaj gönderiyorum. Niye abi, nasıl oluyor?
E çünkü Acun söyledi bu sene şampiyon olacağımı. Biraz önce kendisi söyledi yani.
Ay yalnız şöyle bir gerçek var. Hani bu konularda çok iyi değilim.
Hayır, ben, ben işin kötüsü sana rağmen olamazsam o da bir sıkıntı ya.
Evet. Bakalım seyircimiz karar verecek ama tabii ki ilk turlar tamamen sizin kontrolünüzde. Doğru isimleri seçmeniz lazım. Üç yarışmacı da finale gidip sonra da şampiyonu alkışlamamak lazım. Bunlar hep seçimlerle alakalı. Şampiyonu yakalamak o bir duygudur ya.
Üç finalistle şampiyon olamayan da vardı. Öyle bir şey hatırlıyorum ben.
Sevgili Beyaz sağ olsun. Mizaha karşı çok açık biri olduğu için ben çok rahat mizah yapıyorum onunla. Ee, yani
Allah. <laughs> Arkadaşı. Niye benim üstümden ya? Zaten iki senedir.
ama bir şey diyeyim. Yani şu gruba baktığım zaman hani mizah deyince akla Türkiye'de gelen hani en önemli isimlerden biriyken ne yapacağız şimdi? Hani Ebru'ya daha gelmiş, Oğuzhan yeni gelmiş, ne diyeceğiz?
Doğru doğru.
Evet, haklıyım değil mi?
Doğru.
Evet, O Ses Türkiye'de bu sene yine büyük yetenekler olacak. Şu anda önüme baktığım zaman orkestramızın provalarda çok beğendiği isimler var. Bunları çağıracağız. Kuliste büyük bir heyecan var. Artık lafı fazla uzatmıyoruz. Şu anda on üç ülkede prodüksiyona başladık Eylül itibariyle. O yüzden hani e, dünyada e, prodüksiyonları ülke ülke dolaşıp ne yapıp edip buralara gelmeye çalışacağım. Benim için buraya gelmek gerçekten çok büyük bir mutluluk. Kuliste o heyecanı beraber paylaştık. Yani gelmek için elimden gelen her şeyi yapacağım ve birçok çekimde burada olmaya çalışacağım.
Seni burada görmek istiyoruz, evet.
Olamadığım yerde o kadar rahatım ki. Sevgili Beyazıt Öztürk,
Ha, yine mi ben ya? Allah Allah. <laughs>
ben de jüri olmuş. Al Beyazıt takıma, sonra devam et demişler. Demedilerse de ben dedim. <laughs> Evet, sevgili Beyazıt Öztürk her zaman bu konuda bizi rahatlatıyor. Ben yokken buralar sana emanet.